Merhaba arkadaşlar. Çarpan ve katlar ünitesinin en önemli konularından bir tanesi verilen sayının asal çarpanlarını bulmaktır. İki yöntemimiz var. Birincisi asal çarpan ağacı. 96'yı bir asal sayı ve bir sayının çarpımı olarak yazıyorum. 2 çarpı 48. 2'yi çapraz olarak aşağıya indiriyorum. 48 2 çarpı 24'tür. 2'yi tekrar çapraz olarak aşağı indirdim. 24 2 çarpı 12'dir. 2'yi aşağıya indirdim. 12 2 çarpı 6'dır. 2'yi aşağı indirdim. 6 2 çarpı 3'tür. Son satıra geldiğimde asal çarpanlardan 2 olduğunu görüyorum. Bir de 3 var. Üslü ifadesi de hepsini çarpıyorum. 5 tane 2'nin çarpımı 2 üzeri 5 ve 3 üzeri 1. Burada yapacağımız hata şu. Yapabileceğimiz hata şu. Asal çarpanları kaç tanedir diye sorulduğunda eğer hepsini sayar 6 dersek yanlış cevap vermiş oluruz. Her çeşitten bir tane alıyoruz. Mesela 2'den bir tane alıyoruz. 3'ten bir tane alıyoruz. İkinci metodumuza geçelim. Algoritma metodu. 96'yı yazıyoruz. Şöyle bir çizgi çekiyoruz. 2'ye bölüyoruz. 3'te de başlayabilirsiniz. Fark etmez. Fakat düzenli olması için en küçükten başlarsınız. Yine asal çarpanlarına bölüyoruz. 96'yı 2'ye böldüm. 48. 2'ye böldüm. 24. 2'ye böldüm. 12. 2'ye böldüm. 6. 2'ye böldüm. 3. 3'e böldüm. 1. Bir sonucunu elde edince bırakıyoruz. Yine burada yatayda gördüğümüz şeyi dikeyde görüyoruz burada, değil mi? 5 tane 2 var, bir tane 3 var. Yine asal çarpanları 2 ve 3 diyorum. Bunları çarptığımda da üslü ifadesini bulmuş oluyorum. 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1. Evet arkadaşlar, konumuza EBOB'la devam edelim. 24 ile 30'u aldık. EBOB en büyük ortak bölendir. 24 ile 30'u öncelikle 2'ye bölüyorum. 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. İkisi de bölünüyor. O yüzden bu ortak bir bölen olduğu için buna işaret koyuyorum. 12, 15. Tekrar 2'ye bölüyorum. 12'yi böldü. 15'i bölemediği için 15 aşağıya indi ve bu 2'yi almıyorum. İkisini aynı anda bölemedi. Bir daha 2'ye bölüyorum. 3, 15 aşağıya indi. Bölünmediği için artık 2'ye bölecek sayımız yok. Bu 2'ye de işaret koymadım fark ettiyseniz. 3'e bölüyorum. 2'den sonra 3 geliyor asal sayı olarak. 3'e bölüyorum. 1, 5. İkisini de böldüğü için buna da işaret koydum. Şu işareti biraz daha belirgin hale getireyim. Artık 2'ye 3'e bölünen bir şey kalmadı. Sıradaki asal sayımız 5. 5'e böldük. 1, 1. Buna da işaret koymadım. İşaret koyduklarımı çarpıyorum. 2 çarpı 3, 6. EBOB'umuz 6.